Ben Kai Stax, bir Kairu şampiyonu. Tüm dünyayı dolaşıp Kairu ararım. Lokar tehlikeli Kairu'yu serbest bıraktı. Gölge Kairu. Gölge Kairu X sürücüleri yeni güçlü saldırılar ve canavarımsı savaşçılar içeriyor. Dünyayı Lokar'ın gölgesinden kurtarmak için iki Kairu'da da ustalaşmalıyız. Amacım Kairu'yu fethetmek. Bir gün Vedakai olabilmek için.
Muhteşem! Daha iskeleden ayrılmamıştım bile. Hoşça kalın balıkçılar. Akşam yemeğinde görüşürüz. Ha!
Mira, fırtına geliyor. Hemen içeri gir.
Ama bir seferlik daha vaktim var.
Hemen Mira. Fırtına sandığından daha hızlı gelebilir.
Ha, tamam, geliyorum.
Hadi Mira.
Boomer Platin olur.
Önümüzdeki Kairu'yu hissedebiliyorum ama tam yerinden emin değilim.
Akşam çöktükten sonra tipide kalmamalıyız. Şu an hava soğuk sanıyorsanız güneş batana kadar bekleyin.
Ne güneşi? Ayağımda zaten üç çift çorap var.
Gece için kamp kursak iyi ederiz. Kairu avına sabah devam ederiz.
Tamam, siz sığınağı halledin, ben de ateş yakayım. Kairu, hemen üzerindeyim. No. Pek sayılmaz. Üç çift çorap işe yaradı sanırım. Kairu'yu bulursam Kay ve Maya ne kadar da mutlu olur. O zaman daha da soğumadan önce bu buz küpünden gidebiliriz. Oo. Ha? Umut vadedici görünüyor. Bu şey Kairu'yla dolu değilse çoraplarımı yiyeceğim. Tabii daha sonra biraz ısınınca. Evet, başardım. Tek yapacağım enerjiyi toplamak ve...
<laughs> Bak sen, burada ne varmış böyle? Zavallı Boomer tek başına.
Imperials takımı. Sizi görmek ne kötü.
Ne oldu? Kay bir kez olsun tasmanı çıkarmaya mı karar verdi?
Stax takımında işler öyle yürümüyor. Ama Diara'nın evcil maymunu olduğunu düşününce ne demek istediğini anlıyorum.
He?
Bu senin için de geçerli Tini. Ama sen maymundan çok kaniş gibisin.
Yeter artık. Benden başka kimse kardeşlerime hakaret edemez. Kairu Savaşı.
Kabul etmemeye karar verirsen sakın üzülme. Yapayalnızsın, biz de muhteşemiz.
Sandığın kadar muhteşem değilsiniz. Savaş kabul edildi.
Hurricane! Aa!
Grandoid!
Spindrel!
Aa!
Frostor!
Arkadaşların olmadan karşımıza çıkarak büyük bir hata yaptın. Titanyum balta!
Hı? Oo! Aa!
Bu kolay oldu.
Hepsi bu kadar mı? Hadi ama Imperiaz, ben yalnız bir boomer'ım. Beni kolaylıkla yenebilirsiniz.
Tamam, bunu sen istedin. Hesaplaşma tokadı.
Ha!
Dikkat edin!
Aa! İyi atıştı Diara.
Prenses Diara olacak. Ve sakın bana... Ah!
Burnunuzun üzerine kar ister misiniz? Tipi bıçakları!
Bu ateşin nesi eksik biliyor musun? Gerçek ateşi.
Boomer neden bu kadar gecikti acaba? Bu bir Kairu saldırısı sesi gibiydi.
Görünüşe göre Boomer orada ateş için odundan fazlasını bulmuş. Gidelim.
İvmelendirici tekme.
Hı? Hı?
Aa, yavaşlayamıyorum.
Hı? Hı?
Ah!
Oo!
Eh.
Hey, bu savaş neredeyse berabere. Nasıl oldu bu iş? Sanırım ben daha muhteşem olduğumdan Diara.
Prenses Diara!
Aa!
Ha?
Aa!
<laughs> Ups, bence nereye gittiğine bakmalısın.
Yeter. Bu aşırı kaygan arkadaşın işini derhal bitirelim. Sabit dur.
Mekanı biraz ısıtsak nasıl olur? Yanar patlama.
Imperiaz, ona yardım etmeliyiz.
Kendi başına gayet iyi gidiyor. Bak.
Aa!
Şimdi de krema üstü vişne. Dondurucu ışın.
Aa!
Aa!
Ah, kaybettik. Ah, hem de bu ezil ve insansız.
Gününüzü mahvetmek istemezdim ama siz başlattınız.
Boomer!
Çok iyiydin Boom. Hepsini tek başına yendin.
Üstelik Kairu'yu da bulmuşsun anlaşılan. Çok sağlamsın.
Ya yapmayın çocuklar, beni utandırıyorsunuz. Hadi Kairu'yu alalım da sıcak bir yere gidelim ha.
Bence bunu sen hak ettin dostum. Kairu senindir.
Evet. Çocuklar, yeni bir ilk sürücüm oldu. Bu bir platin Frostlog. Harika. O evet, o evet.
Prensesimiz Kairu'yu görünce bu kadar sevinmiş olmasaydı bizim de olabilirdi.
Tabii, deş yaramı.
Ha! Aa! Yapmamalıyım biliyorum ama içimden zafer dansı yapmak geliyor.
Imperias'dan yeterince böbürlenme dinledik. Kendi ilaçlarından bir dozun zararı olmaz.
Oo evet, oo evet. Platin Frostlog.
<laughs> Bunu hak ettin dostum. Hadi artık eve dönelim. Size iyi çakılmalar çocuklar.
Ah, ah, ah.
Yuhu, yuhu.
<laughs> Bu hayatım boyunca gördüğüm en uzun zafer dansı olmalı.
Evet, yorulmaya başlamadın mı Boomer?
Evet, belki biraz. Son bir hareket daha. Ha? Uhu! Vaha!
Boomer, çok sayıda arı tarafından sokuldun mu yoksa?
<laughs>
Hayır usta bey, ben, ben sadece...
Boomer Imperias takımını tek başına yendi Usta Boday. Harikaydı.
Çok etkileyici.
Hepsi bu da değil. Kairu'yu topladığı zaman yeni bir X sürücüsü oldu. Bir Platin Frostok.
Bunlar çok iyi haberler. Seninle gurur duyuyorum Boomer ama sakın unutma. Gelişmiş canavarları kontrol etmesi çok zor olabilir.
Çok haklı. Platin Metanoid'i ilk aldığım zaman nasıl zorlanmıştım hatırlıyor musun?
Tabii ama pratik yaptın ve daha iyi oldun. Peki ben ne zaman pratik yapacağım?
Çok yakında. Kairu hissediyorum. Karayipler Denizi'nde bir yerde. Gidin genç savaşçılarım ve dikkatli olun.
X gemisi sensörleri Kairu'nun yakınlarda olduğunu gösteriyor.
Nerede olabilir? Haritada yakınlarımızda herhangi bir ada görünmüyor.
Oh!
Oh!
Umarım Kairu su altında değildir. Muki, son kez dalış yaptığımız zamandan kalma sızıntıları tamir edebildin mi?
Elbette yaşlı kadın her zamankinden daha iyi. Oh, oh, birini atlamışım galiba.
Sensörlere göre kesinlikle yüzeyde bir yerlerde. Tek yapacağımız... Oh! Oh!
İndir onu Boomer. Fırtına X gemisini parçalara ayırmadan önce onu bulmak zorundayız.
Girdap! Bu şey bizi suyun dibine çekmeden önce buradan gitmek zorundayız.
X kapsülü alacağız.
Ha,
Aa, birinizin dirseği kulağıma girdi.
Benim hatam. Au! Dizim.
bendim, üzgünüm.
Sinyalinizi bekleyip sizi almaya geleceğim. Bol şans.
Oo, millet şuna bir baksanıza.
Sanırım artık Kairu'yu nerede bulacağımızı biliyoruz. İndir onu Boomer. Bunu kim inşa etmiş olabilir?
Her kim yapmışsa Kairu ellerinde. Yakınlarda olduğunu hissediyorum.
Umalım da dost canlısı olsunlar. Oh, hey!
Aa, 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 aa! Kesinlikle dost canlısı değil.
Aa!
Bana mı öyle geliyor yoksa bu ağda fazla tanıdık bir şeyler mi var?
Haklısın. Bunun gibi ağlar nehir bataklılar tarafından kullanılır. Slenva, eğer oradaysan biz Kai, Maya ve Boomer, Stax takımı.
Onları derhal serbest bırak.
Oh. Oh, teşekkürler. Kendimi günün deniz ürünü gibi hissetmeye başlamıştım.
Slenva, bu kim böyle?
Mira benim yeğenim. Bunlar da bataklıkta tanıştığım arkadaşlarım. Kai, Maya ve Boomer.
Merhaba. Boomer.
Hey, hey, çok memnun oldum.
Vay canına.
İçeri gelin. Kaba karşılamamızı telafi etmek için size misafirperverliğimizi gösterelim.
Vay canına.
Oo.
<laughs> Harika.
Yılın yarısını açık okyanusta geçiriyoruz. Balık avlama sezonu için yeni gelmiştik. Gördüğünüz gibi hala yabancılara karşı kapalıyız.
O halde yabancı olmamamız iyi bir şey.
<laughs> Evet, çok doğru. Buraya Kairu avına geldiniz değil mi?
Nasıl bildin?
Sizin işiniz olduğundan. Halkım size çok şey borçlu. Size her şekilde yardım ederiz. Mira size bir tur attırsın. Umarım aradığınız şeyi bulursunuz.
Teşekkür ederiz Slenva.
Bu çok güzel. Bizim hiç ziyaretçimiz olmaz. Özellikle de sizin gibi havalı çocuklar. <laughs>
İçimden bir ses hepimizi kastetmediğini söylüyor.
<laughs> Bu gerçekten Boomer'ın günü.
Çekin, çekin, çekin hadi. Daha hızlı, daha hızlı. O Kairu'nun kendi kendini bulacağını mı sandınız? Neden bu kadar uzun sürdü?
O saçma tahtı getirmen bizi yavaşlatmış olabilir mi?
E, ne dersin?
Çok konuşuyor. Yeterince kürek çekmiyorsunuz. Hey! Hiç hoş değil Tini.
Bakın. Yüzen bir şehir.
Görünüşe göre Stax'ler bir adım önümüzde.
Daha ne bekliyoruz o zaman? Çekin, çekin, çekin şu tekneyi. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
Merhaba çocuklar. Sağlıklı büyüyüp ve gelişmek için doğru beslenmek ve spor yapmak kadar uykuya da ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Çünkü büyüme hormonu uyurken salgılanır. Siz siz olun, annenizi babanızı dinleyin. Saat dokuz buçuk olunca akıllı işaretlerin sevimli kahramanı Tele ekrana çıkınca doğru yatmaya gidin. Unutmayın, çocuklar uyurken büyür, bunu bütün dev adamlar bilir.
Evet, tur bu kadar. Ama en iyi kısmını görmedin. Güneşin okyanusun içine batışını karganın yuvasından izlemek. İstersen sana gösterebilirim. Boomer?
Kulağa harika geliyor Mira. Ama önce o Kairu'yu bulmak zorundayız.
En ufak bir fikri bile yok. Hiç.
Ah, hey Stax takımı. İkinci tura hazır mısınız?
Onlar da kim?
Kötü haber ama merak etme. Platin Frostok'un bu savaşı çok hızlı sonlandıracak.
Savaştan bahseden biri oldu mu? Cesaret kırıcı.
Oh hayır, şehir batacak.
Ya Kairu'yu almamıza engel olun ya da dostlarınıza yardım edin. Zor seçim. Sizin gibi iyiler için bile.
Nasıl yardım edebiliriz Slamber?
O kaçakları evimizden def edip denizin dibine atarak. Hadi işe koyulalım.
Bunun iyi bir fikir olduğundan emin misin? Bu teneke şehir batmadan Kairu'yu bulamazsak ne olacak?
Fazla güzel olmayan o kafanı buna yorma Santino. Onu bulacağız. Hah, işte bu. Kairu burada. Acele edip açın şunu. Ah, İğrenç. Bu görev rezalet. Daha ne bekliyorsunuz? Bulun şu enerjiyi.
Tamam. Stax takımını yendikten sonra.
Sırf Kairu'yu almak için masum insanları tehlikeye attınız. Bu bir Kairu savaşçısının yapacağı en kötü şey.
Aman ne büyük. Kairu'yu istiyoruz ve onu almak için ne gerekiyorsa yaparız. Eğer bununla bir sorun varsa gel bakalım.
Tamam. Kairu Savaşı.
Savaş kabul edildi.
Fazla böbürlenme Boomer. Bu platin canavarının ilk kullanışın olacak. Sana söylüyorum. Çok zor olabiliyor, tamam mı?
Merak etme Kai, her şey kontrolüm altında. Frosto!
Grandoid! Eh. Ah! Ah!
Dondurucu ışık.
Titanyum balta!
Boomer dikkat et.
Platin Frosto!
Vay canına.
Vay canına.
Arındırıcı vuruş.
Çok iyi bir karşı saldırı Boomer.
Harika. X gemisini herkesten iyi kullanabiliyor. Şimdi de ilk denemesinde Platin'in de çok başarılı. Nasıl senin kadar muhteşem olabilirim Boomer?
En yakın arkadaşlarımın arkamı kollamasının çok yardım oluyor.
Ah. Spindrel! Ah! Kairu çekişi!
Dikkat edin! Plazma pençe!
Ah! Ah! Acele edin! Hadi! İşe yaramıyor. Yarıktan çok fazla su giriyor. Onu kapatmayı asla başaramayacağız. Ah!
Ya sıkı tutunun!
İskele kanadındaki ağırlıkları bırakın. Çabuk!
Yardıma ihtiyacımız var. Boomer'a ihtiyacımız var.
Bunu bütün gün yapabilirim.
İşi sonlandırmaya hazır mısınız Imperiaz? Yoksa Boomer'ın size daha çok ders vermesi mi gerekiyor?
<laughs> Arkadaşlarınızın hurda şehrine elveda deyin. Sıradaki durak okyanusun dibi.
Boomer, Slamva köyün batmasına engel olamıyor. Bize yardım etmek zorundasın.
Bir şey yapmak zorundayız.
Başka seçeneğimiz yok. Savaştan geri çekiliyoruz.
Ah, kazandık mı? Kazandık! Şimdi kim muhteşemmiş Boomer? Hadi alalım şu Kairu'yu.
Bu gemiyi güçlendirmeliyim.
Biz de köylülere yardım etmeliyiz. Arkada buluşuruz.
Şimdi tahtı getirmekte neden ısrar ettiğimi anladınız. Çünkü ben ve şaşırtıcı Kairu yakalama tekniklerim kesinlikle üzerinde oturmayı hak ediyor. Hey! Ah!
Başardı.
Neredeyse. O deliği kapatmak zorundayız. Yoksa bütün köy dibi boylayacak.
Tamam. Köylülerin suya batmasına engel olduktan sonra geleceğim. Metanoid! Aaaa! Ah!
Terrier!
Oh, hey!
İyi miyiz?
Bir şey düşünmeliyiz, hem de hemen.
Kaçın!
Kaçın! Gitmek zorundayız Mira, hemen.
Hayır, Boomer bizi kurtaracak, göreceksin.
Hadi ya, gel git gücü.
Aa!
Dondurucu ışın.
Vay canına!
Daha az su değil, daha çok su. Bunu neden daha önce düşünemedim ki?
Başardı. İnanılmaz biri, inanılmaz. Woohoo!
Hı hı. Hmm, neden tanıdık geliyor acaba?
Ah, bizi kurtardın.
<laughs> Vay canına. <laughs> Teşekkürler ama çok yardım aldım.
Daha saçmalık. Sen tek başına günü kurtaran makinesin.
Size bir kez daha borçlandık. Batmadığımıza göre artık hasarı tamir edebiliriz.
Ee...
Bir gün döneceğine söz verir misin?
Sözümüz olsun. Şimdi Muki'yi çağıralım ve gelip bizi alsın.
Onca şeye rağmen hiç Kayru alamadık.
Olabilir ama onlara platin canavarını nasıl kullandığını çok iyi gösterdin.
Biz de Kairu'dan daha önemli şeyler olduğunu gösterdik. Arkadaşlara yardım etmek gibi. Özellikle de şirin olanlara.
Ne?
Farkında değilsin. Mira senden kesinlikle çok hoşlandı.
Benden mi? Ha, ne? E, bu imkansız.
Ve Boomer'la ilgili en önemli şeyi de biliyor. Onun kalbine giden yol midesinden geçiyor.
Uuu.
<laughs> Vay canına, Platin Frostok muhteşem. Boomer'ın harika bir platin canavarı oldu. Bunu hak ettiği de kesin. Dondurucu ışın savaş esnasında seçeneklerinizi genişleten çok iyi bir saldırı. Daha çok hamleyle saldırabilmeniz için düşmanınızı her yere sabitleyebiliyorsunuz.